Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bu videomuzda namazda nice güzellikler var ki Allah-u Teala bu güzellikleri tam 12 şeyde bir araya getirmiş. 12 şeyde toplamış arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz inşallah. Sayımız birazcık şöyle çoğalsın inşallah, konumuza hemen geçeceğiz. Gerçekten çok önemli ve çok faydalı bilgiler. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Yayınımıza yeni katılan bütün dostlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yeni gelenlerden ricam hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu hemen beğenelim ki daha fazla kardeşimiz inşallah yayına katılsın ve daha fazla kişi istifade etmiş olsun inşallah bu sohbetimizden. Hepiniz hoş geldiniz. Ve aleykümselam ve aleykümselam. Bütün selamünaleykümlere aleykümselam diyorum. Çok çok önemli bir konu arkadaşlar. Namaz kılan herkesi ilgilendiren bir konu. O yüzden yayın sonuna kadar ayrılmayalım. Evet, şimdi tasavvuf erbabı kişiler diyorlar ki, tasavvuf büyükleri, tasavvuf uluları, yani Allah erleri, Allah büyükleri, Allah dostları şöyle buyuruyor. Namazda nice güzellikler ve özellikler vardır ki Allah-u Teala bunları 12 şey içinde toplamıştır. Öyleyse namazın sağlam olması ve sevabının tam elde edilmesi için bu 12 şeyi iyi gözetmek gerekir diyorlar. Birincisi ilim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ilimle birlikte az bir amel cehaletle çok amelden daha faziletlidir. Yani alimin az bir ameli cahilin çok amelinden daha faziletlidir. Bu beyana göre. Birincisi ilim. İkincisi abdest arkadaşlar. İkinci özellik abdest. Üçüncüsü setri avret için elbise, yani avret yerlerini örtmek için vücudun elbiseye ihtiyacı olanı kadar örtünmesi. Yani örtünmekten kasıt namazda hiçbir yerin belli olmaması. Mesela özellikle dün bahsetmiştim, hani cuma namazında genç kardeşlerimiz özellikle rükûa ve secdeye gittiklerinde sırtları, belleri açılıyor. Hatta pantolonlar düşük bel olduğu için daha da aşağıya kadar açılıyor ve hem kendi namazı bozuluyor hem de arka safta bulunan insanların namazı zedeleniyor. Çünkü gözüne takılabiliyor önündeki insan. Bundan dolayı da namazını karıştıranlar çok oluyor arkadaşlar. Demiştik ya hani setri avret için elbise.
Üçüncü özellik, yani açık yer kalmayacak. Erkek ve kadın da aynı şekilde. Dördüncüsü vakit. Beşincisi kıbleye yönelmek. Dördüncü vakit demişken namazı vaktinde kılmaktan murat, yani o kastediliyor burada arkadaşlar. Beşincisi kıbleye yönelmek. Kıbleye yönelmek çok önemli. Doğru yönü bulmak çok önemli. Aklıma şu geldi hemen. Ayasofya cami olarak ibadete açıldığında Fatih Sultan Mehmet Han döneminde, yani İstanbul'u fethediyor ve Ayasofya'yı ibadete açarken Ayasofya'nın yönü kıbleye doğru olmadığını fark ediyor. Onu da şu şekilde fark ediyor. Namaza duracak, Allahu Ekber diyecek, bir türlü kıble karşısında görünmüyor. Yani mübarek o kadar büyük bir insanmış ki her namazında Kabe'yi karşısında görürmüş arkadaşlar. Kalp gözü açık, maneviyat yüksek, büyük Allah dostu. Her namazında Kabe'yi görürmüş. Ayasofya'yı ibadete açarken yine namaz kıldırmak kendisine nasip oluyor Fatih Sultan Mehmet Han'a ve karşısında Kabe'yi göremediği için Hızır Aleyhisselam, arka safta bulunan Hızır Aleyhisselam ne yapıyor? Elini sütunun içine şöyle bir dokunuyor, değiyor ve hatta Ayasofya'ya gidenler görmüştür. Orada el, Hızır Aleyhisselam'ın eli ve parmakları taşı deliyor. Orada izi kalıyor arkadaşlar ve oraya şöyle sütunu tutuyor, çeviriyor. Ayasofya'nın mihrabı, yani namaz kılınan yer ve yönü tamamen kıbleye doğru dönüyor arkadaşlar. Bu tarihte yaşanmış, bizzat İstanbul'un fethedildiği ve Ayasofya'nın ilk cami olarak ibadete açıldığı gün yaşanıyor. Tarihi bütün kaynaklarda yer alıyor bu. Kıbleye yönelmek, yani doğru yöne kıbleyi iyi ölçmek, biçmek, bu çok önemli arkadaşlar. 6. Niyet etmek. Namazın niyeti çok çok önemli. Yani niyet etmeden huşuyu bile insan yakalayamıyor namazda. Niyet etmek çok önemli. O yüzden doğru ve düzgün niyet etmek lazım. Yedincisi iftitah tekbiri, ilk tekbir. Çok çok önemli. İlk tekbire yetişmek. İlk tekbiri mesela namaz kıldıran hoca ilk tekbiri aldığı an sizler de hemen peşinden tekbir alırsanız bu çok büyük bir sevap. İlk tekbirin hemen peşinden tekbir almak, bunun sevabına hiçbir şey yetişemez deniyor arkadaşlar.
Bunu da belirtmiş olayım. 8. Kıyam, ayakta durmak. Allah-u Teala'nın huzurunda dimdik ayakta durmak. Hiçbir şekilde kımıldamadan ve başımız secde yerinde olarak Allah-u Teala'nın karşısında durmak çok önemli. 9. Kıraat, yani Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an-ı Kerim'den gerekli miktarı gerektiği şekilde düzgün olarak okumaktır. Düzgün olarak okunmadığı zaman ne oluyor? Farklı bir anlam çıkıyor ortaya arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. İngilizce öğreniyorsunuz bir yerde. İngilizce konuşmaya çalışıyorsunuz ama İngilizce kelimelerini hatalı söylüyorsunuz. Karşı taraf bunu anlayabiliyor mu? Anlayamıyor. Bu sefer siz mahcup oluyorsunuz karşı tarafa. Karşı taraftaki adam diyor ki ya bu İngilizceyi bilmiyor. Daha doğru düzgün öğrenememiş belli diyor. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim de öyle. Kur'an-ı Kerim'i düzgün bir şekilde okumadığımız zaman tecvid, mahreç, bunlar çok önemli. Bunları yapmadığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in kelimeleri, telaffuzu tam olarak ifade edilmiş olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden manası da karşılığını bulmuyor. Buna çok dikkat edelim. Yani Kur'an-ı Kerim'i düzgün okumayı öğrenmek lazım. 10.sü rükû. Rükû Allah-u Teala'nın huzurunda eğilmektir. Rabbim Allah-u Teala'nın dışında hiçbir güç karşısında kimseyi eğmesin inşallah. Sadece kendi huzurunda eğilsin. 11. Secde. Secde de yine Allah-u Teala için Allah-u Teala'nın huzuruna varılan en yüce makamdır secde. Ve duaların kabul olduğu da en özel makamdır secde makamı. Yani secdeye varmak, Allah-u Teala bunu herkese bile nasip etmiyor arkadaşlar. Gerçekten büyük bir iş. 12. Kade, yani oturuş demek. İki rekatta bir oturarak ettehiyyatı okumak. Buna kade deniyor. Yani oturmak anlamında. Ettehiyyatı okuyacak derecede oturmak en azından. Bunlar çok önemli arkadaşlar. İnşallah namazda bu 12 şeye çok çok dikkat etmek lazım. Rabbim cümlemizi ve bütün İslam alemini ve bizlerden gelecek nesilleri de namaz kılanlardan eylesin inşallah. Evet, namazla ilgili daha birçok şey var aslında. Ama inşallah bunları farklı yayınlarımızda inşallah dile getireceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Bu konuyu namazla ilgili Instagram'dan çok soru geliyor. Namazla ilgili daha fazla canlı yayın yapmamı isteyen birçok arkadaşım var. O yüzden ben de elimden geldiğince bu konuya ağırlık vereceğim bu ara inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yorum kısmına da bir Amin yazarsanız veya farklı bir yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha fazla kardeşimize ulaşması için bu çok önemli. Instagram'dan takip etmek isteyenler olursa Instagram'ı bazı arkadaşlar soruyorlar YouTube yorum kısmında. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Buna dikkat edin inşallah. Instagram olan herkesi beklerim. Orada da farklı içerikler ve özel paylaşımlar yapıyorum bazen. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın inşallah. Gecemiz mübarek olsun. Tekrardan Allah'a emanet.